9 Kasım sekerat halinde, yani o kötü hallerdeyken 10 Kasım'a bağlayan gece kendine gelir ve isim sayıklar. O kulağını ağzının dibine dayadığında anlayacağım biçimde lafları da yuvarlayarak konuşur. Ve 10 Kasım'ı 9'u 5 geçe vefat eden Atatürk 10 Kasım'ın sabahında sabah 5 gibi ölmeden 4 saat önce kendine gelir. Sonra ölmek üzereyken son sözünü söyler. Birileri atıyor hala, birileri hala uyduruyor. Atatürk melekleri görmüştür. Cennetin kapıları açılmıştır. O da gözlerini uzağa, uzağa diker, gülümser, Aleyküm selam der diye anlatıyorlar. Hiç öyle bir şey yok. Şöyle bir şey var. Biraz önce gözünü açar, yanındaki doktoruna saat kaç der. Saati söyleyince sabah 5.30-6 gibidir. Çok erkenmiş der, gözünü bir daha kapatır. 9'u 5 geçe artık ölüm emareleri başlayıp nefes alması vermesi bittiğinde doktor nabzını tutar, şah damarını tutar, kalbini dinler ve raporunu yazar. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Dolmabahçe Sarayı'nın 8 numaralı odasında saat 9'u 5 geçe hayata gözlerini kapatmış, vefat etmiştir der ve raporu tutar.